Hayır, hayır, hayır!
Oo!
Oh, oh, pembe, pembe!
Oo, pembe pembe koş pembe.
Çabuk al! Pembe, pembe, pembe! Pembeyi koş şimdi.
Herkese merhaba gençler. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Hı? Son videolarımızı çok beğenmeye başlamışlar Yankı, biliyor musun? <laughs>
Şimdi de ekranlı yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben Yankı'ya böyle kocaman bir ekran aldım.
Joystick gibi yapacağız.
Telefonumuzu ekrana bağladık. Ekrandan takip edecek Yankı oyunları. Bu sefer kafamız artık böyle ekrana bakmayacak. Ekrana böyle yani telefonun ekranına bakmayacak. Aynı zamanda kameraya bakar gibi sizlere bakacağız arkadaşlar. Ekrana bakacağız.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Söyle baba.
Ben oynarken sen ekrana bakacaksın, sen oynarken ben ekrana bakacağım.
Evet, oradan takip edeceğiz artık oyunu. Çok güzel oldu. Beğendin değil mi bunu?
Evet.
Evet arkadaşlar, videoya başlamadan sizlerden de ne bekliyoruz Yankı?
Like.
Like bekliyoruz. Like like like. Like atın. Bugün arkadaşlar geçen hafta oynadığımız sinek oyunu vardı. Yılan. Değil mi Yankı?
Onun şimdi ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet, yılan oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz.
Bak.
Bakalım önceki bölümde yaptığımız rekorları geçebileceğiz mi?
Bak. Ben bu sefer senden daha hatırlıyorsan sen kaç puan yaptığını ben de o kadar yapmamaya çalışacağım.
Tamam bakalım. Hadi bakalım.
Seni geçmek istiyorum.
Bence sen rekorunu yapacaksın. Bence rekorunu yapacaksın. Hatta ben şöyle bir şeyimize bakayım bakayım. Rekor ne yapmışız diye bir bakayım. Sanki Yankı 800'lerde bir rekordu. Benimki de 4000 küsürlerdeydi Yankı. Bak kanalımız da burada. Hadi şimdi bakalım oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Oyunu başlatıyorum. Güzel oldu değil mi?
Kanalımız
Çok beğendin Yankı.
ben ilk önce.
İlk önce sen mi oynayacaksın? Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Yankı yılan oynamaya başlıyor. Bakalım rekorunu geçebilecek mi? Yankı'nın rekoru 840'tı galiba. Öyle bir şeydi. Bir önceki videoya bakarsanız oradan öğrenebilirsiniz.
Hadi ben başladım.
Hadi bakalım Yankı, dikkat et bak. Yılanımızın adı bu arada Yankı. Yankı tam gaz devam ediyor arkadaşlar.
Ama üstünde yankı yok. Ah.
Aa, yazıyor burada bak, Yankı yazıyor.
Nerede?
Üstüne Yankı yazıyor. Oo, güzel hareketler.
Aa bak şurada. Ay.
Evet, ay dikkat et lan. Bak beyazları ye, beyazları ye. Evet, onlar çok hızlı büyütüyor Yankı. Onlar çünkü diğer yılanlardan kalan artıklar oluyor. Hemen onlar çok hızlı bir şekilde büyütüyor. Oo, Yankı emin adımlarla gidiyor bu sefer. 90-100 puan. Oo, dikkat. Orada ince bir hareket yaptın ama riskli bir hareket yaptın Yankı.
Ben
Rizikomachi. Bak bak bak, titretme hareketleri yapıyor. Keşkül titretmesi bunlar.
yapma ya. Dümdüz gittim oldu babam. Nasıl oldu bu?
Ya ne bileyim ya. Nasıl oldu? Dikkat et Yankı. Seni ben şu an ekrandan izliyorum. Kocaman izliyorum. Sen kendini buradan izle ama riske atma.
Oy.
Aman 126 puanı geride bıraktık. Bakalım Yankı rekorunu geçebilecek mi arkadaşlar? Yankı'nın rekoru 850 puandı.
Ben bak.
Evet. Dikkat lan, korkutma bizi Yankı.
Nasıldı babam?
Bilerek mi geçiyorsun öyle yakınından?
Hayır.
Korkutuyorsun bizi sanki böyle hani değecekmiş gibi yapıp hemen çekiyorsun gibi geldi bana birazcık.
Oy.
Aman dikkat! Aman dikkat! İki tane yılan, pembe mi veya mavi mi? Kapışıyorlar adeta.
Kapışma.
Aman dikkat. Aman o büyük senden. O büyük senden.
Ben.
Aynı renkte yılan var.
Ay.
Aman dikkat. Heh.
Baba. Peki ben uzayınca ben göremem ya diğer yeri böyle
Aman önüne bak. At. <laughs>
gitmiş olunca göremeyince böyle telefon bu kadar olduğu için arkamdan birisi gelip bana
Evet. O.
ay bir daha, bir daha.
<laughs> Şimdi Yankı ikinci hakkını kullanacak arkadaşlar. Kaldığı yerden yılanına devam edecek, rekorunu yapmaya çalışacak. Evet Yankı. Yılanın büyüdü tekrar.
Aa, şurada bir tane vardı.
Tamam, bu kadar az konuş bakalım. Oyuna konsantre ol. Sonra ağlıyorsun Yankı yani. Benim olmaz öyle Yankı, söyleyeyim sana kardeşim. Hop dikkat et. Aman dedim aman. Hop hop oradan da geldik.
Baksana ben çok güzelim.
Evet bayağı uzadın. Çünkü kaldığın yerden devam ettin. Tam 300 puanı geride bıraktık. Hadi Yankı yapabilirsin. Tam 600 puan daha yaparsan rekor kırmış olacaksın.
Ben bak kızgın yılan.
Evet bayağı kızgınmış o yalnız. Bayağı. Ben niye buraya bakıyorum? Burada ekran var ne güzel ya. Büyük büyük. Oo rengarenk gökkuşağı yılan. Sarı yılan var.
Ay, ben burası sıkışık ya.
Oo dikkat. Evet çok dikkat et Yankı.
Ben orada yeşil dikenli bir tane yılan vardı. O bize yaklaşınca batıyor mu bilmiyorum.
O olabilir. Dikkat et. Onlara yaklaşma. Onlar çok tehlikeli. Onlar buslanmışlar Yankı. Bak bunu sıkıştır Yankı. Hayır aşağı doğru gel, sıkışsın oraya. Gel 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 gel. Evet hadi be. Çok güzel bir hareket yaptı Yankı orada. Olmadı, gitme ona. Oo patlattı birini daha. Yankı al onları, 400 puan direkt bulacağız. Evet 475 puan olduk şu anda. Heyecan dorukta. Yankı çok heyecanlı. Streste.
Oh.
Hop aman aman yanarsın. Aman yanarsın oradan kardeşim. Aman diyeyim sana, söyleyeyim ben sana. 520 puan oldu arkadaşlar. Yok böyle bir gidişat. Yok böyle bir oyun. Yankı çok emin adımlarla gidiyor bu arada. Çok riske girmiyor. Yılanlarla çok fazla içli dışlı olmuyor arkadaşlar. Hop ona dikkat et. Orada bir ejderha görüyorum. Boğa mı o yoksa ya? Boynuzları falan var. Yankı bayağı büyüdün. 535 puan.
Herhalde boğa yılanı.
Evet boğa yılanı olabilir. Evet bravo, güzel tespitti gerçekten. Ya benim sesime ne oldu?
Ben
Niye benim sesim kalınlaştı ya?
kulağımı tak benim.
Kulaklığım mı çıkıyor? Aa dur. Tamam tutayım. Dur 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 dur. Heh, tamam 10 numarayız şu an.
Oh.
Dikkat. Sen konsantrasyonunu bozma Yankı. Ben konuşabilirim senin konsantrasyonunu bozmam için. Anladın mı? Konsantrasyonun bozulursa konsantrasyonlar kayar. Ondan sonra yanarsın, söyleyeyim sana. Yanarsan da sıra bana geçer. Ben bilmem.
Oo beyaza bak, anakonda mı lan, lan, ne kadar büyük lan.
İnek, inek.
İnek ya. <laughs> Lan inek yılanı mı olur ya?
Baba çok tehlikeli.
Ne? Ya inekten yılan mı olur Yankı?
Babam dikkat et hadi. Kulağım çıktı.
Yankı ne kadar uzun oynadın, 600 puan.
Kulağım çıktı babam.
Kral mı? Aa tamam pardon, çok özür dilerim. Hemen takıyorum. Sen devam et, oyuna konsantre.
Ben sert ol.
He. Aferin Yankı, 615 puan oldun. Krallığa doğru gidiyorsun şu anda, biliyor musun? Ama aman Nikola, aman yılan, aman yeşil yılan, gelme oralardan. <laughs> Oralardan gelme, oralar sıkıntılı.
Ben bak burada kaldım.
Aferin, iyi yaptın. Kendini koruyor Yankı. Korumasını biliyor. Dikkat et ona, dikkat et ona. Aman diyeyim sana, dikkat et ona.
Aman aman aman.
Aman dikkat et ona, dikkat et ona. Aman karşıdan yeşil geliyor.
Oh, öldü.
Aa yandı Yankı. Dal onu, dal dal dal. Al onu topla. Of 750, 760, 800, 860 puan. Oo rekor üzerine rekora. 860 rekoru kırdık Yankı şu anda, biliyorsun değil mi? Şu an her türlü rekordasın şu anda.
Ben bak.
Bak yukarıda.
Aa.
Of çok fena ama seni gerçekten alkışlıyorum. Kaç puan yaptık bakalım mı be?
Ben bak şurada zombi yılan ölmüş.
Evet, evet, evet gördüm, dur.
Ben zombi yılanı mı olur ya?
Yankı. Ya ben anlamıyorum. İnek yılanı var Yankı. İnekten yılan mı olur ya?
Bir de onlar hayvanlar böyle durar mı? Yılan hayvanları böyle durmaz ki. Yürür bir de ne oldu ki?
Evet, evet, evet anlamadım. Şimdi senin puan listesine bakalım. 881 puan yapmışsın Yankı.
Ben boyum ya öyle yapmışlar.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende Yankı. Beni iyi izle oradan, tamam mı? Sana oyunda restal yapacağım. Tüm zamanların en iyi puanı 4367. Bunu ben yapmıştım geçen hafta arkadaşlar. Bakalım şimdi yapabileceğim mi? Onu geçmek istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Kosif. Peki Yankı bir deri değiştirelim mi?
Ya şurada.
Neredeydi deriler? Heh. Durun arkadaşlar bir deri.
Ben renkli yap, renkli.
Hangisi olsun?
Renk. Ben bunlar kafesli kafes.
Ama bunlar daha açılmamış.
Hangi?
Turuncu olan mı turuncu? Bunlar daha açılmamış.
Ben.
Şu turuncu olan. Oğlum bu ne? Hayalet mi bu?
Hangi?
Uf. Şuna bak. <laughs> Olayım mı o?
Oo, evet.
Olayım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben hayalet mi yoksa utangaç yılan mı?
Hayalet yılan olduk arkadaşlar. Aa, utangaç yılan da olabilir. Evet, hızlı başladım hemen arkadaşlar. Birer birer yumurtaları topluyorum.
Ben oy oy.
Aman Yankı, aman dikkat Yankı. Bunu buradan. Hop hop hop.
Ben bak ekran çok büyük olduğu için yılanlar birbirine geçiyor, hangisi olduğunu unutunca aklımızda o geliyor ortadayken, bir tek o ortadayken
Evet. Evet.
sen o olmuş zannediyoruz. Sen
He, beni başkası sanıyorsun.
evet.
Ama ben başkası değilim. Evet arkadaşlar, 133 puanı geride bıraktım şu anda. Yankı dev ekrandan takip ediyor. Son sürat takip. Hoppa, burada bir çalım.
Ben
Bir çalım hareketi. Bir şipakat.
oy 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 şıpa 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 oy şıpa şıpa ay
Hoppa. Ay anam anam anam. Hop. Hop hop. <laughs> Hop ya yapma. Yapma. Yanarsın Kosif. Yanarsın Kosif, yanarsın. Yanarsın. Yandı. Hop, burada ne var?
baba ya
Oo. İnek yumurtaları var burada. İnek yılanı.
senin dikkatini dağıtacağım.
Ya dağıtma Yankı, çok konuşuyorsun.
Da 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 da
Dikkatimi dağılıyor. Aa!
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, yoğun baskı altında oynuyorum. Yankı stresi sokuyor beni. Hop hop. Hadi be, orada çok iyi bir çalım yaptım.
Da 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 yo.
Yankı şimdi bak şimdi yuvarlama hareketiyle arkadaşlar yılanları birer birer bayıltacağım. Bir tanesini bayılttım bile.
Ha, ama ben senden daha da mı uzunum? Ay hadi, hadi, hadi.
Oo, bunları almam lazım. Oo.
Uzun uzun. <laughs> Demiştim sana.
Aa!
Kaldığın yerden devam etme babam.
Yankı. Neden? Ama haklı, sen devam ettin.
Hayır.
İşte olmamız gerekiyor değil mi? Tamam, ben de şimdi bir kereye mahsus arkadaşlar kaldığım yerden de.
Aa,
Aa, ne bağırıyorsun be?
ateş yazıyor.
Evet, şimdi kaldığım yerden bir kereye mahsus devam edeceğim. Biterse bitiyor artık. Bir daha yanarsam bitiyor değil mi Yankı? Artık.
Ben bak şu aynı senle yılan.
Evet, aynısını yapmıyor. Aynı skinden almış o da. Aynı şey deriden.
Neden? Ben herhalde sıra.
Yapma yapma.
Oh, oh!
Oo! <laughs> Ne oldu orada be? Orada ne oldu be Kosif, ne yaptın orada? Herkesi yedin bitirdin mi kardeşim? Yedin bitirdin.
Ay, hayır yap.
841 Yankı, senin için kral olacağım bu el. Hop bir daha bir daha bak, öyle gelirsen çarpılırsın.
Ben bak.
Öyle başıboş gelmek olmaz değil mi Yankı?
Ben tabletimde o renkli yılanı aldım.
Öyle mi?
Evet.
Yankı tabletin de çok daha başarılı bu arada, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır oynadığı için bayağı bir başarılı orada. Orada başarılı olduğu için bayağı orada bütün yılanların bütün derileri var neredeyse. Bakalım şunu yiyebilir miyim sence Yankı, turuncuyu? Bakalım bir deneyelim.
Hayır, hayır, hayır.
Oo!
Oh, oh, pembe, pembe.
Oo, pembe pembe koş pembe.
Çabuk al. Pembe, pembe, pembe. Pembeyi koş şimdi.
Koştum, şu sarıya sonra gideceğim.
Vazgeç, vazgeç.
Sarıya sonra gideceğim ben.
Vazgeç.
Hop, bu girdi buraya. Girdaba girdin kardeş.
Hayır, hadi.
Yanlış yoldasın. Yanlış yola girdin ve yedim seni. Aa, aşağıda bir tane daha var. Ne oluyor Yankı? Yine lider oldum. Yankı kral oldum bu arada.
Ay, ay.
Yankı şu turuncu vardı.
Oh.
Onu bir yiyecektik değil mi biz ya? Onu bir yiyemedik. Dur. Dur. Dur Yankı, şurada bir turuncu vardı. Onu yememiz lazım. Heh.
Bak şu.
Heh bu. Bunu yiyeceğim. Aa, bunu başkası yedi. Bak o turuncu benimdi.
Otur, otur.
Kardeşim. O turuncu benim.
Kardeşim.
Bırak. Bak yedi. Bak. Ben de sizi yiyeceğim.
Kardeş.
Ben de sizi yiyeceğim. Ben de sizi yiyeceğim. Yuvarlayacağım sizi.
Of, yuvarladık.
Sen kaşındın. Benim turuncu benim çünkü. Benim turuncu çaldın benden. Ben de sana şimdi böyle sıkıştırırlar işte. Hiçbir yere kaçamazsın benden. Kosif'ten hiçbir yere kaçamazsın bu oyunda çünkü bayağı iyiyim. Peki Yankı şu sarıyı yemedik, siyah yemedik mi? Ne diyor? Oo. Yankı bu siyah çok büyük.
Oho.
Bunu yersek var ya.
Ye ye. Yemeye çalış. Ben dene dene ben.
Deneyeceğim. Deniyorum şu an. Şu an deniyorum Yankı. Tamam.
Bence yanacaksın, yanacaksın, yanacaksın.
Siyahı yakaladım. Hayır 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 hayır. Siyah yakaladım şu anda. Şu an kafesime aldım siyah arkadaşlar. Bu oyunun en büyük taktiği bu arkadaşlar. Yılanı böyle çevrileceksiniz. Sıkıştıracaksınız onu. Hiçbir yere hareket edemeyecek. Evet, şu anda alanı iyice daraldı.
Oh.
Vay, işte bu. İşte bu. Peki Yankı, buradan devam etmek ister misin?
Ben bak şurada.
Buradan devam etmek ister misin?
Evet.
Hadi bakalım, bu kadar uzun yılanı Yankı'ya emanet edeceğim arkadaşlar. O bir dakika, pembe var.
Bak, bak şurada.
Dur. Lan gelmeyin bak, hepinizi yerim ha.
Gelmeyin bak buraya.
Çünkü bana geldi sıra.
Bak buraya gelmeyin. Bak orada.
Siz
Al Yankı. Al Yankı. Evet arkadaşlar, Yankı'yı şimdi teslim ettim. Bakalım Yankı neler yapacak. Yankı neler yapacak. Yankı neler yapacak. Bakalım 2700 puanlık kocaman kocaman yılanı ne yapacak arkadaşlar?
hadi dol artık, dol.
Ben de çok merak ediyorum.
Hadi dol artık.
Yankı çok uzattım. Ne yapayım? Herkesi yedim bitirdim Yankı. Kralız, görmüyor musun başımızdaki tacı be kardeşim? Başımıza taç var arkadaşlar. Haksız mıyım? Like like like. Benim için like atar mısınız lütfen? İyi oynuyorum değil mi bu oyunu? Yankı da iyi oynuyor ama. Bak şimdi iyi izleyin. Bakın şimdi bak Yankı'ya bak. Yılanı orada bir sarmalaş yaptı. Böyle sarmaşinko machicho. Acayip boricho oynicho.
Ben baksana şurası sıkıştı.
Ha?
Nereden nereye gitti? Bana mı takip ediyorlar? Öyle oldu belli olmuyor bak.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü çok yaptın sen.
Evet.
Ben bak dikkat et.
Yankı sen şimdi biz sana bunu bu kadar verdin. Sen yanmak da bilmezsin şimdi. Aman dikkat, yanarsın. O yanacak orada. Yandı. Oraya giren çıkamıyor Yankı. Çünkü yılanımız o kadar uzun ki arkadaşlar. Yanlışlıkla bir hata yaptığınız anda yılanımız sizi yiyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Aa, Yankı çarparak bitmiş.
Çarptı.
Oo! Bravo, bravo, bravo. Vallahi bugün çok eğlendim. Ya zaten bugünkü bu oyunun ikinci ama oyunun amacı Yankı'nın rekor yapmasıydı. Yankı'nın kendi rekorunu kırmasıydı ve kırdı.
Evet.
Gerçekten tebrik ederim Yankı.
Ha, o kadar da kırmadım ama.
Ama olsun, yarın yani bir dahaki üçüncü oyunda bence çok daha iyisini yapacaksın. Belki üçüncü oyunda yeni bir yılan oyunu oynarız, olur mu?
Tabletimde bir tane daha yeni yılan oyunu var.
Ha tamam, onu sen bana söyle ismini, buraya indirelim, buradan oynayalım, tamam mı?
Ama ben ismini bilmiyorum.
Ben bakarım.
Bir de mısır falan meyveleri toplayarak büyüyoruz.
Kenaka. Ha tamam, hadi bakalım onları deneyeceğiz.
Bir de bir...
Öyle yani arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok eğlenceli yine aksiyon dolu bir yılan oyunu oynadık değil mi Yankı?
Evet.
Evet arkadaşlar, daha fazlasını istiyorsanız yılan oyunlarını like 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 butonuna basmayı unutmuyoruz değil mi Yankı?
Evet.
Bir de ne diyorduk biz? Bir de ne yapmayı unutmasınlar?
Gülmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, gülmeyi unutmayın. Hadi bay bay.
Ben